Resim çizmek çocukluğumdan beri hayalimdi zaten. Ee, küçükken abimin resim derslerini yapardım. Harita çizerdim. Ee, sonra ergenliğimde ahşap boyama kursuna gittim. Orada e, birinci gün hemen e, ahşap boyadıktan sonra dekopaj yapılıyor, transfer çalışması yapılıyor. Ben direkt fırçayı alıp başladım <laughs> çiçek çizmeye, yaprak çizmeye. Orada hocam e, Melek Tunç, o dedi yani sende bir şey var, farkında mısın diye. E, ufak tefek işte bana e, arkadaşlarımın tepsilerini, kutularını ufaktan vererek bana pratik yaptırıyordu. Küçük küçük defterlerime bir şeyler çiziyordum ama tabii hiç beğenmiyorum. İlk çizimlerim daha. Kendi kendime. Sonra onların e, fotokopisini alıp kütüphanede eve gidip normal kendim A dört kağıdına, büyük resim kağıtlarına küçük küçük pratik yapa yapa e, kendimi geliştirdim aslında. Ufak tefek kara kalem yaptım. Gizli gizli böyle <laughs> çok etrafa göstermeden. Çünkü hani saçma bir şeymiş gibi çok önemsenmediği için. Ya işte hocam demişti hani kurslara git, bir eğitim al, ufak tefek de olsa kendi çapında belki ilerlersin bu konuda diye ama ailem destek vermedi. Annem babam istemedi yani. Sonra e, sözlendim o sırada. Sözlendikten sonra hiçbir şey yapmadım. Kesinlikle resim yapmadım. Maddi sorunlar, manevi sorunlar, evliliğe alışmak, sonra çocuklar derken hiçbir şey yapmadım yani. Küstüm diyebiliriz aslında. Hep içimde vardı ama bir heves, yapsam mı, başlasam mı diye ama kesinlikle yeltenmedim bu konuda. Hiçbir şey yapmadım. Ee, depremden önce boşanmıştım zaten, bir buçuk yıl önce. Sonra biz buraya geldik deprem olduktan sonra. Depremden sonra aslında buraya gelirken şey diye düşündüm. Gideyim hani bir toparlayayım kendimi, ortalık bir sakinleşsin. <laughs> Ama o kadar kolay olmadı. Yer yerinden oynadığı için her yer karıştı. Ben de burada iş aradım. Daha önce çocuk baktım buraya gelmeden önce.
O-, oradan çıkınca böyle bir arayışa girdim. Ben ne yapsam, ne yapsam diye. Sonra bir gün e, Instagram'da dolaşırken bu kafeyi gördüm. Resim yapılıyordu burada. Piyano çalınıyordu. İşte duvarlarda tablolar vardı, resimler vardı. Sanat dolu bir yer. Çok şaşırdım. Düzce'de böyle bir yer mi varmış diye. Takibi aldım. Bir hafta sonra da e, hikayelerinde eleman aranıyor yazısını gördüm. <laughs> Hayatım değişti o yazıyı görünce, hemen aradım.
Buraya geldiniz.
Müsaitseniz.
Buraya geldiniz, görüşme yaptınız.
Evet, hemen aradım. Onu görünce hemen aradım. Müsaitseniz görüşmeye geleceğim dedim. Hemen üzerimi giyip geldim buraya. <laughs> Dedim ben ne iş olursa yaparım. <laughs> Çünkü içim attı haliyle, resim, sanat, her şey var burada. Ne olursa yaparım dedim. Onlar da e, bulaşık kısmında ihtiyaçları varmış. Beni oraya aldılar. Zaten hep resim konuşuluyor, sanat konuşuluyor, müzik konuşuluyor burada. Ben de arada bir böyle hatırlatıyordum. Ben de resim yapıyorum. Hani isterseniz getireyim bakın kara kalemlerime. Ben de o çalışmalarımı getirdim. Görünce çok beğendiler, çok ilgilendiler sağ olsunlar. Ee, sonra Uğur Bey bana bayağı zor bir resim seçti. Dedi ki gel seni buraya koyalım. Sen de bu resmi çiz ara ara. Bulaşık işte boş kaldığın zamanlarda bulaşık haricinde otur ara ara yap dedi. <laughs> Çok korktum görünce ama bu yağlı boya yani çok renklere hakim olmak çok zor, fırçaya hakim olmak çok zor. Bir anda elinden kaçıyor. İki saat onu düzeltmeye çalışıyorsun. Eğitim almadım. Bilmiyorum nasıl olacak. Bu resimde portre, portre kısımları beni çok zorladı. Daha önce hiç e, yüz çizmemiştim çünkü. Hep cami, işte natürmort, çiçek, o tarz şeyler yapıyordum. O yüzden çok korktum yüzleri görünce. <laughs> Yapamayacağım dedim. Zaten resmin her tarafını bitirdim. Yüzleri boş kalmıştı. Şimdi ben gravür yapıyorum. Gravür zaten Osmanlı tarzı yapıyordum. Sonra Uğur Bey de e, başı bozuklar res, resmini bana seçtirip bunu yapınca biz dedik e, Osmanlı sergisi olsun. Hani sıradan böyle padişahlarımızı, atalarımızı sıradan geçirdik. Ta ki Atatürk'e kadar sıra sıra yapmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar seçtik aralarından en e, böyle bilindik olanlarını. Fatih Sultan Mehmet, Süleyman Kanuni, e, Yıldırım Beyazıt, Abdülaziz, Abdülhamit, Hürrem Sultan, <laughs> bir tane sultan var. E, Atatürk.
Oralara kadar gittik yani. Sergi Düzce The Müze Kafe'de, benim bulaşık yıkadığım yerde, bulaşıktan tuvale, <laughs> bütün hikayenin geçtiği, başladığı, sergiye kadar devam ettiği süreç olan The Müze Kafe'de olacak. <laughs> Öncesinde daha içe kapalı, daha böyle depresif. Çünkü isteğimde var, hayalimde hep vardı bu. Daha mutsuz, çekingen bir ev hanımıydım. Ama depremden sonra ta ki bu kafeye gelene kadar resmen şey diyorum, her şey bugün içinmiş. <laughs> O kadar şey yaşadım ki burada, hayallerimin ötesinde gerçekten. Kimse hayalinden vazgeçmesin.